Merhaba arkadaşlar, ben YKP. Acayip İşler kanalında bugün size yepyeni bir ürün tanıtacağım. Markası Hadron HD G7. G7 zirvesi gibi düşünmüş. Bu bir oyun mouse'u arkadaşlar. Kutusuna bakarak da zaten heybetli olduğunu anlıyorsunuz. Piyasa fiyatı 60-80 lira civarında. Muadilleri 120-180 lira. Aynı işi yapıyorlar. Aynı kalıplılar. Sadece markalar farklı. Ben bunu gördüm, kullandım ve tercih ettim. Size de tavsiye etmek için bu videoyu hazırlıyoruz. Efendim kutusuna baktığımız zaman heybetli bir kutu bizi karşılıyor. Kutunun içinde bakalım heybetli başka ne var? Hani böyle yeni bir şeylerde bir heyecan olur ya. Bende de aynı o heyecan var. Hala var. Hala var arkadaşlar. Çünkü kutunun devamı var. Bir mousepad çıkmış. Tabii oyun severler için. Demek ki bu insanlar bizim bilgisayar başında saatler geçirdiğimizi sonunda düşünmeyi başarmışlar. Demek ki bu arkadaşlar oyun oynamasalar da oynayan kişilere bir fikrini sormuşlar. Çünkü oyun oynayan herkes bunu ister. Bu bir mousepad arkadaşlar. Masaya oturduğu zaman zaten hareket etmediğini görüyorsunuz. Çünkü alt tutanaklara gayet iyi. Pestil gibi yapışıyor. Üstüne baktığımızda pürüzsüz diyecek bir yüzey var. Kaymayı sağlıyor. Hafif bir pürüz var ama rahatsız edici bir pürüz yok. Mouse'un kendisini açtığımız zaman da uzunca bir kablo var. En çok ihtiyaç duyduğumuz şey de yine bu. Ben her zamanki gibi kablonun uzunluğuna yine bakacağım. Bolda bağlamışlar. Ya çok da uzun bir kablo karşılamadı beni. Yine standartta kalmışlar. Bakalım arkadaşlar. 1,5 metre bir kablo var yine. Bence kullanım açısından da bir darlık oluşturmaz. Mouse'un kendisi gayet büyük ama önce bir kullanma kılavuzuna bakalım. Yine büyük bir özenle hazırlanmış 3 yapraklı bir kullanma kılavuzu. 800 dpi özelliğinden bahsediyor. Gizlenebilir kablodan bahsediyor. Büyük bir özellik. Tak çalıştır modunda çalışıyor. Bol miktarda tuş yolundan bahsediyor. Bakım, onarım ve kullanmada uyulması gereken kurallar diye belirtilmiş. Bakım gerektirmez diye de göstermiş arkadaşlar. Bu bir USB mouse olduğunu yine hatırlatıyorum. Altında çok doyurucu bir bilgi yok ama Çin'de üretilmiştir diye çok dürüst yazılmış. Bunu şöyle göstermek istiyorum. Çin'de üretilmiştir. Ben bu kişileri tebrik ediyorum. Hadron vallahi iyisin. Çünkü Çin'de üretilmiş normalde PRC ile falan gizlemesi lazımdı ama adam çok cömert davranmış. Arkadaşlar mouse gayet doyurucu ve bir eli tam olarak doldurabiliyor. Üstündeki tuşlardan bahsedelim. Sağ tuş, sol tuş yine var, onları tanıtmaya gerek yok. Scroll tuşu var ve çok da canlı duruyor.
Hafif bir parlaklık var. Şimdi çalışsaydı ışıkların yandığını gördünüz. Burada bir ışık oluşuyor. DPI tuşu var yine. Efendim double click demiş. Oyun oynayan arkadaşlar bilirler. Silah değiştirmek için, sahne değiştirmek için veya diğer işlevler için tuşlar atamak icap ediyor. Normalde biz bunları klavyeden yapıyorduk. Ekran donduruyorduk. Perişan oluyorduk. Biz silahımızı seçene kadar düşmanımız bizi vuruyordu. Silah seçmeye gerek kalmıyordu. Bu tuşlarla bu sıkıntımız ortadan kalkmış oluyor. Yine forward ve geri tuşlarımız mevcut. Zaten bir mouse hareket ediyorsa çalışıyordur, çalışıyorsa işimizi görüyordur. Ama bu bizim işimizi bence fazlasıyla görür. Ben tekrar Hadron'a teşekkür ediyorum. Çin'de üretilmiştir yazısını bizden gizlemediği için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.